Merhaba sevgili dostlar. Yaklaşık iki hafta aradan sonra yeni bir video ile daha karşınızdayım. Ee, ben Cüneyt Toros, bir ekonomi gazetecisiyim. Daha önce videoları seyretmemiş olan ya da kanala yeni gelmiş olan arkadaşlar için belirteyim. Bu haftaki e, konumuz e, ekonomide yeni dünya düzeni. Daha önceki e, iki videomuzda ilkinde bundan üç hafta önce çekmiştim ve ekonomide ne zaman normale döneriz konusunda yapılan çalışmaları özetlemeye çalışmıştım. Daha sonraki videomuzda da ekonomide pandemi sonrasına hazır mıyız demiştim. Bu daha çok bir bireysel perspektifi ortaya koyuyordu. Yani birey olarak bizlerin, hane halkının ya da yapması gerekenleri kendimce çıkan raporlara bakarak değerlendirmeye çalışmıştım. Bu hafta aslında gene bireyleri ama bir yandan da ülkeleri ilgilendiren bir konuyla karşınızdayım. O da ekonomide yeni dünya düzeni ya da şimdi çok popüler ismiyle yeni normal. Şimdi bu yeni normal lafı güzel ama e, somut olarak e, ne getirecek ve e, en yukarıdan ülkelere, uluslara ve onların onlardan da bireylere yönelik olarak yeni dünya düzeni ya da yeni normalin ekonomide bizlerin hayatını nasıl etkileyeceğini e, bir şekilde irdelememiz lazım. Öncelikli olarak bir genel global bakış açısı ortaya koymaya çalışacağım mevcut raporlar çerçevesinde. Daha sonra da ikinci bölümde Türkiye'nin e, yeni normal içerisinde olası rolleri konusunda yorumları ve kendi bildiklerimi, okuduklarımı sizlere aktarmaya çalışacağım. Birincisi ne oluyor? Ee, aslında pandemi öncesinde başlayan bir trend e, pandemi sonrasında, daha doğrusu pandeminin Covid on dokuzun bütün dünyada ekonomileri çok ciddi anlamda etkilemesiyle hızlandı diyebiliriz. Neydi bu? Biliyorsunuz Trump, Trump'ın Amerika'da iktidara gelmesinden sonra Let's Make America Great Again e, sloganı, yani yeniden Amerika'yı büyük yapalım sloganı ile beraber Trump e, başta Çin olmak üzere Uzak Doğu'ya, özellikle de Çin'e karşı çok ciddi ticaret savaşları başlatmıştı ve bununla ilgili çeşitli kararlar alındı, ikili görüşmeler yapıldı, e, dış ticaret açığının azaltılması yönünde. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni yönetimi, Trump yönetimi, Trump yönetimi özellikle Çin'i e, odaklayan bir dış politika, ekonomi ve dış politika e, gözetmeye başlamıştı. Çünkü Çin çok ciddi anlamda özellikle bin dokuz yüz seksenlerden sonra e, ve Sovyetler Birliği'nde çökmesinin ardından e, dünya ticaretinde önemli paylar almaya başlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri dünya ticaretinde iki bin on üç yılından sonra ilk defa dünya ticaretinden en fazla pay alan ülke E, ünvanını iki bin on üç yılından itibaren Çin'e kaptırmıştı. Bu dalga dalga geldi aslında. Özellikle e, bin dokuz yüz seksen yılında dünyadaki ülkelerin neredeyse tamamının birinci ekonomik partneri ya da ticaret partneri Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Arkadaşlar iki bin on sekiz yılında gelindiğinde dünyada sadece beş ya da altı ülkenin e, birincil partneri Amerika kaldı. Geri kalanlar Çin'e kaydı. E, bu gerçeği de mutlaka grafikten de görebilirsiniz. E, görmemiz lazım. Amerika'yı çok rahatsız eden bu durum aslında özetle pandemiyle birlikte onlar açısından bir fırsat oldu. Şimdi e, şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Çin'in dünya ticaretinden aldığı pay sadece binde sekizdi ya da yüzde sıfır nokta sekiz düzeyindeyken iki bin on sekiz yılında dünya ticaretinin yüzde on bir nokta sekizi dünya ticaret hacminin Çin e, tarafından gerçekleştirilmiş e, oldu. O pozisyona geldi ki bu rakamla dünyada ticaret hacminden en fazla pay alan ülke durumuna geldi. Ekonomik ve siyasi olarak da gücünü e, global anlamda arttırdı Çin. Şimdi milli gelir rakamlarına girmeyeceğim çünkü bence milli gelir tek başına, yani bir ülkenin bir yıl içerisindeki mal ve hizmetlerin toplamını ifade eden milli geliri, e, evet büyüklük olarak Çin Amerika'yı geçmiştir. Ama e, kişi başına baktığınız zaman, çünkü Çin'deki nüfus biliyorsunuz çok yüksek Amerika ile karşılaştırıldığında, ben e, kişi başına milli gelirin daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Bu başka bir tartışma konusu. O yüzden milli gelire değil biraz ticaret hacmiyle olaya bakmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü pandemi sonrası dönemde gerçek anlamda dünya ticaretinde artık o globalleşme dediğimiz e, gerçekten e, özellikle iki binli yıllardan itibaren dünyayı iyice etkisi altına alan sistemin e, ağır darbe aldığı e, bir kesin. Ekonomistin en son yaptığı kapak e, da globalleşmenin sonu olabileceğini dair kapak ve dünyada yapılan bütün yorumlar bunu gösteriyor. Nitekim globalleşmenin bayraktarlığını o dönem özellikle Bill Clinton ve Al Gore ikilisinin çok sıkça dünyaya e, bunu ideolojik olarak da e, Sovyetler Birliği'nin çöküşü anlamında e, teori, teorisini pratik hale geçirdiği dönemde oradan yayılan trend daha sonra e, yine Amerika tarafından Trump'ın gelmesiyle tam tersine dönmeye başlamıştı zaten globalleşme karşıtları itibariyle. Pandemi de buna büyük bir fırsat. E, Trump hükümeti ve Amerika'nın şu anki mevcut yöneticilerine çok ciddi anlamda bir fırsat verdiğini düşünüyorum. Çünkü bir devlet politikası olarak Çin'e karşı artık yekten, yani hiç gizliden arka planda değil, onları e, dışlayan bir politika gütmeye başladılar. E tabii e, dünyanın ekonomik olarak en büyük gücü böyle bir politikayı e, ortaya koyunca e, mikro anlamda şirketlerde ve diğer gelişmekte olan ülkelerin bir kısmı da buna ayak uydurmaya başladılar. Nitekim Bununla ilgili çeşitli gelişmeler de yaşanmaya başladı. Şunu söyleyelim, örneğin Apple biliyorsunuz dünyanın artık en bilinen markası, en değerli markalarından biri ve nakit zengini, dünyanın nakit zengini şirketi. Ee, gene en son basında çıkan haberlerde yüzde yirmilik üretim tesisinin yüzde yirmilik bölümünü Çin'den Hindistan'a kaydırmayı düşünüyor. Fakat asıl benim daha çok dikkatimi çeken e, gelişme e, yine Hindistan'ın yaklaşık e, dört yüz altmış bir bin beş yüz seksen dokuz hektarlık bir araziyi yabancı şirketlerin yatırımları için ayırmaya hazırlandığına dair haberler çıktı. Yani özellikle Çin'den üretimini işte Amerika'nın bu politikası nedeniyle kaydırmak isteyen ülkelerin yeni üretim üssü haline gelmek isteyen bir Hindistan hükümeti var. Rakamsal olarak dört yüz altmış sekiz dört yüz altmış bir bin hektar ne kadar diye bir karşılaştırma yapmak gerekirse bu yaklaşık e, Lüksemburg'un, yani ülke olarak Lüksemburg'un iki katı kadar bir alana denk geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla öyle baktığınız zaman devasa bir alanı, yani bu şirketlerin Çin'den ayrılıyorsanız bana gelin, ben de bu yatırımı yapın demeye başladılar. Peki globalleşme bu şekilde Çin'i karşısına alarak, yani oradaki üretim hattını başka ülkelere kaydırması durumu sadece globalleşme yerine gelecek sistemi açıklıyor mu? Hayır, açıklamıyor. Bu konuda e, uluslararası danışmanlık şirketi peki küreselleşme gidecek, ağır darbe alıyor, yerine ne gelecek sorusuna e, cevap aradı ve Kearney'in araştırmasında Kearney'in e, uzmanlarının belirttiğine göre adalaşma denilen bir sisteme doğru gideceğiz. Bunu nasıl özetleyebiliriz? Bildiğiniz gibi globalleşme politikasıyla beraber Çin'in de kendisini dünya ekonomisini açmasıyla birlikte dünyadaki bütün e, şirketler, nerede, neredeyse bütün üretim yapan şirketlerin birçoğu üretim tesislerini Çin'e doğru kaydırdı. Çin'de çok daha düşük maliyetli üretim yaptırarak e, açılan, zaten Sovyetler Birliği'nin çökmesiyle beraber açılan ülkelerde de çok ciddi pazarlar buldular. Çünkü fiyatlar geriledi. Tabii burada şöyle bir risk oluştu. Pandemiyle bu e, görüldü ki tedarik zincirini tek bir yere doğru, e, tek bir yere bağımlı haline getirmiş oluyorsunuz. E, bu hem aramalı üretiminde hem e, son tüketiciye yönelik mal üretiminde tek bir ülkeye, tek bir yere bağımlı hale getiriyorsunuz. Çin bundan çok faydalanıyor. E, fakat bu sırada markalar genellikle Batı dünyasından geldiği için Batı dünyası dünya ticaret hacmindeki e, payı azalıyor. Evet, daha çok satış yapıyor, daha çok kar elde ediyor ama tabii ticaret hacmindeki payınızın azalıyor olması siyaseten de gerilemeniz anlamına geliyor olabilirdi. Ki nitekim böyle olmaya başladı en azından Amerika Birleşik Devletleri açısından.
Şimdi yeni dönemde Kearney ve diğer başka e, fütüristler ya da bu konuda kafa patlatanlar, kafa e, fikir e, beyan edenler adalaşma denilen yeni bir sistem olabileceğini söylüyorlar. Yani globalleşmenin karşısı, karşılığı tüm olarak ulusallaşma, işte bizim eski bin dokuz yüz seksenlerin başında ya da yetmişlerin sonunda işte yerli malı herkes onu kullanmalı, tümüyle öylesi bir sisteme dönüş değil, daha arada bir sisteme doğru geçiş. Nedir bu? Çeşitli ekonomik işbirlikleri yoluyla belli ülkelerin, işte adalar denilen ki bu e, ülkeler arası işbirliklerinin e, global düzeyde değil ama daha yerel düzeyde ya da işte aynı fikir birliğinde olan ülkelerin bir araya gelmesi yoluyla devam edebileceği konusu e, gündeme geliyor. Yani ben izliyorum sosyal medyada şöyle tartışmalar, işte globalleşmenin soru işte yeniden ulusal, ulusal ekonomiye geçiş. Evet, tabii ki adalaşma da gerçekleşirse, şimdi Türkiye konusunda o konuya gireceğiz. Daha fazla yerli üretimimizi teşvik edilmesi, ulusal üretimin daha çok geliştirilmesi gerekecek. Bu adalaşmada da böyle olacak. Çünkü daha bölgesel işbirliklerine gidecek insanlar ve ben baştan son söyleyeceğim, baştan söyleyeyim, Türkiye'nin bu işten gerçekten çok ciddi anlamda faydalanabileceğini düşünüyorum. Nitekim Kearney de öyle düşünüyor. Kearney raporunda şunu söylemiş. E, Türkiye bu adalaşma süreci olursa, hem e, biliyorsunuz jeopolitik olarak dünyanın tam ortasında duran e, bir ülkeyiz biz. Bu konumuz itibariyle belli tedarik zincirlerinin tedarik merkezi oluşacak küçük tedarik merkezlerinden birinde Türkiye olabileceğini, üretimin bir kısmının buraya kayabileceğini ve Türkiye'nin ihracatının en iyi senaryoda yılda on altı milyar dolar, en kötü senaryoda yılda on milyar dolar gibi bir artış e, gerçekleşeceğini söylüyor. Ee, şahsen ben buna katılıyorum ama miktarın ne olacağını bilemiyorum. Bir de o raporda eleştirecek şey, evet on milyar ya da on altı milyar dolar biz ihracat yapacağız ama bunun ne kadarını, e, bunun için ne kadarlık ithalat yapacağız konusu da Türkiye gibi ülkeler açısından önemli. E, şimdi Türkiye'ye geçmeden önce globalleşme ile ilgili bitireyim. Yani dolayısıyla globalleşme ya da tümüyle kapanıp yerli üretim değil, bir orta formül bulunacak gibi geliyor. Ee, burada dünyada işte Amerika Birleşik Devletleri, muhtemelen İngiltere, İsrail, Hindistan gibi bir e, pakt kendisini oluşturabilir ya da diyebilir ki e, benimle olan buyurun gelsin. Nitekim e, en son Amerikan Dışişleri Bakanı İsrail'e gittiğinde Çin'le ilgili, e, Çin yatırımla ilgili rahatsızlıklarını direkt İsrail yetkililerine bildirdiği söyleniyor. Ee, tabii burada Avrupa Birliği'nin alacağı tavır ne olacak? Zaten Avrupa Birliği kendi içinde bir birlik. Aslında bu adalaşma, bir ada Avrupa Birliği ve biz de Gümrük Birliği yoluyla onlara bağım, bağlıyız. Ee, bundan çok faydalandık. Zarar da gördük. Son dönemde zarar görüyoruz bununla ilgili. Ee, şimdi pek ön plana çıkmıyor ama Gümrük Birliği'nin update edilmesine yönelik görüşmeler de Türkiye Cumhuriyeti Devleti yapıyordu.
Dolayısıyla biz de bu dönemde e, bu adalardan birinde olacağız mı? Ne olacağız? E, bu e, temel bir soru. Biraz önce söylediğim gibi Hindistan e, bu konuda işte kendisini bir üretim üssü yapma konusunda belli hazırlıklar yapmaya başladı. Amerikan şirketleri belli üretimlerini Çin'den çekip belli miktarını, hepsini birden yapamayacakları için, tedarik zincirinin ciddi kırılmaları olacağı için yavaş yavaş bu konuda e, eyleme geçmeye başladılar. O yüzden yeni bir dünya düzeni geliyor. Yani bizim globalleşmemiz, globalleşmenin kimi zaman e, aslında sınır tanımaz ve bazen tırnak içinde vahşice e, kar hırsını e, bir şekilde dizginlenmek gerektiği herhalde herkes tarafından e, kabul edilmiş bir gerçek oldu. Ha, bu kar hırsı devam etmeyecek mi? Tabii ki devam edecek. Ama en azından bir sonraki krize kadar herhalde globalleşmeyle devam etmeyeceğiz. Peki Türkiye'nin konumu ne olabilir? Türkiye bir kere Cumhuriyet tarihinde özellikle hızlanan ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, Mustafa Kemal Paşa'nın gerçekten e, o dönemki vizyonuyla çok ciddi bir sanayi e, know-how'una, sanayi e, geleneğine sahip bir ülke haline, yani üretim geleneğine sahip bir ülke haline geldi. Her ne kadar son dönemde biz milli gelirimizin şu anda yirmi altı, yüzde yirmi altılık kısmı üretim, yüzde otuzlardan geriledi. Biraz inşaat ve hizmet sektörüne kaymış olsak da bizde gerçekten ciddi anlamda bir üretim altyapısı var. Fakat bu tek başına, yani bizim altyapımız var, her şey güzel demek olmuyor. Ee, bizim e, ürettiğimiz malların ve hizmetlerin kalitesini ve katma değerini arttırmamız gerekiyor. Bunu zaten pandemi öncesi de söylüyorduk. Eğer biz bu tip adacıkların birinde olacaksak ya da ne, bölgesel bir işbirliği içerisinde olacaksak da bizim gerçekten o pazarlara yönelik katma değeri yüksek ürünleri üretebiliyor olmamız ve buna yönelik know-how'umuzun olması lazım. Bu bir. İkincisi, buna yönelik evet bu adacıklar oluşacak ama üretim teknikleri de değişecek. İşte o bireyleri ilgilendiren kısmı nedir? Daha dijital teknolojilerle üretim, daha mesafelerin korunarak yapılacağı üretim, uzaktan çalışmaya daha uygun insanların olduğu ülkelerin daha öne çıkabileceği, eğitim sistemimizi buna göre adapte etmemiz gerekiyor bu yeni normale göre filan filan. Yani bütün bunları üst üste koyarak buradaki reformları gerçekleştirerek devam edeceğimiz bir e, devam edebilirsek zaten jeopolitik olarak Türkiye hem de üretim geleneğine sahip bir ülke olarak gerçekten öne çıkabilir. Bu konuda da ciddi bir şansı var. Ben daha önceki videolarda söylemiştim, yani pandemi sonrası için bir beauty contest, yani güzellik yarışı olacak diye. Biraz önce Hindistan haberinde bunu ortaya koyduk. Yani Hindistan şimdiden o güzellik yarışmasında Komşusu Çin'e karşı öne çıkmak için ciddi anlamda altyapı hazırlıklarına başlamış durumda. Ee, Hindistan'ın şöyle bir avantajı var, biliyorsunuz onlar son dönemde bu dijital yatırımlar işte konusunda e, son on yıllık dönemde ciddi atılım sağladılar ve Hindistan zaten biliyorsunuz İngilizce ana dilleri olduğu için, yani e, bir eski İngiliz sömürgesi, Büyük Britanya Birleşik Krallık sömürgesi olduğu için böyle bir avantajları da vardı. Mesela call center'ların birçoğu oraya gitti ilk önce birinci dönemde, daha sonra başka yatırımlar da aldılar. Orada yazılım endüstrisinin altyapısı kurulmaya başladı ve bütün bunların üzerine şimdi böyle bir üretim hub'ı olma konusunda bir adım öne çıkabilir Hindistan. Ee, biz de bu konuda bir şeyler yapabiliriz. Örneğin bize Amerika'nın bizden ithal ettiği çeliğe uyguladığı gümrük vergisini kaldırabileceği söyleniyor. Kearney raporunda bunu e, bundan bahsetmiş. İngiltere ile olan ticaretimiz biliyorsunuz Brexit ile Avrupa Birliği'nden çıkıyor ve e, artabileceği söyleniyor. Evet, Türkiye her koşulda bu krizden e, eğer doğru kararları alabilirse, uluslararası işbirliklerine açık olabilirse e, avantajlı çıkacaktır. Mevcut jeopolitik durumu, e, üretim gücü e, ile birlikte, ama bunun artık bizim de kendimiz için kendi evimizin önünü süpürmemiz lazım. Nedir bu? Ee, biz adaptasyon yeteneği yüksek bir milletiz açıkçası. Biz hemen her konuya çok rahat adapte olabiliriz. Bu bir, bir kere birinci avantajımız, ama eğitim sistemimizi ve eğitim durumumuzu geliştirmemiz lazım. Yani klasikten artık yeni jenerasyon eğitime doğru, işte uzaktan eğitime şimdi alışıyoruz ama eğitim içeriğimizin, eğitim ders kalitemizi arttırmamız, yeni döneme uygun hale getirmemiz gerekiyor. Ee, bu arada bazı alanlarda üretim yapıyoruz ama bunların karşılığı yok biliyorsunuz. Biz katma değeri yüksek üretim konusunda biraz geri kaldık son dönemde. Bütün bunları değiştirebileceğimizi e, öngörüyorum ben. Yani bu e, gerçekten değiştirilebilir e, şeyler. Türkiye bunları yapabilir. Ee, özetle şunu söylemek istiyorum. Evet, globalleşme ağır darbe aldı. Artık bu herkes bu konuda hemfikir. Ee, dünyaya, dünyada, ekonomide dünyada yeni bir düzen geliyor. Yeni normal deyin, yeni dünya düzeni deyin, buna ne derseniz deyin. Ee, evet, biraz daha yerli üretime e, ağırlık vereceğiz. Ama bu tümüyle yerli üretim anlamına gelir mi? Çünkü uluslararası işbirlikleri gene kısmi olarak devam edecektir. Ee, Ülkeler buna göre pozisyonlar alacaktır. Türkiye'nin son dönemde e, yürüttüğü bazı ekonomi politikaları var biliyorsunuz, özellikle T L konusunda. E, işte gene uluslararası yatırımcılara yönelik bazı yasaklar, T L'nin bulunmasının e, swap'la ilgili bazı kısıtlamalar getirildi. Bunlar eleştiriliyor, bir kısım savunuyor. Ama bütün bunlara baktığınız zaman şunu görmek gerekiyor. Ek gümrük vergileri getiriliyor belli mallara biliyorsunuz.
E, ben bunu birazcık yeni döneme doğru e, Türkiye'nin de e, kendine bir pozisyon aldığını, biraz mecburiyetten biraz da uluslararası trendlere bağlı olarak düşünüyorum. Yani artık bundan on yıl öncesi için bize imkansız gelen ekonomiyle ilgili kararlar çok rahat alınabiliyor. Ha, bu doğrudur yanlıştır bunu tartışmıyorum. Burada bir trendi ortaya koymaya çalışıyorum. Ama e, bunun ekonomik, sosyal, siyasi sonuçları tabii ki olacaktır önümüzdeki on yıllar içerisinde. Hani globalleşme evet ağır darbe aldı ama şu an mevcut kullandığımız bütün sistem, teknolojik altyapısı, uluslararası yapılan yatırımlar, işte yani biz bir anda Türkiye ya da diğer gelişmekte olan hadi kapatalım bu kapıları desek, yani ben açıkçası Türkiye'nin bunda kısa vadeli bir fayda göreceğini düşünmüyorum. Yani uzun vadede ne fayda görür onu da bilemiyorum ama daha dikkatli işbirlikleriyle biz çok daha iyi yerlere gelebiliriz. Çünkü biliyorsunuz yani bunlar Türkiye'de mevcut fabrikalar var, yabancı fabrikalar, bunlar istihdam sağlıyorlar. Ama yani sadece istihdam sağlamaları da e, tek başına yeterli bir şey olmamalı bence. Uzun vadede bunların ne kadar katma değer sağladıkları da önemli hale geliyor. E, Bizim gibi ülkelerin özellikle Batı dünyasından teknoloji transferimizi henüz tamamlamadığımızı biliyoruz. Yani teknoloji know-how'ımızı yeteri kadar, yani globalleşme döneminde buradaki bilgi birikimleri daha fazla e, paylaşılır olmuştu. Ve Türkiye'de kısmen de olsa buradaki bilgi birikiminden faydalanmıştı. E şimdi bir anda bunu kapattığınız an bu tip paylaşımlar nasıl olacak? Yani eskisi gibi böyle direkt globalleşme ya da kapatalım bu kapıları değil, arada bir formülle devam edileceği artık neredeyse netleşmeye başlıyor. Fakat Türkiye burada nerede yer alacağı tabii ki o bir siyasi karar, o e, ülkeyi yönetenlerin vereceği bir karar. Ama ne karar olursa olsun biz kendimiz evimizin önünü süpürmemiz gerekiyor. Ve biz <clears throat> şu anda ne yazık ki ekonomimizde e, hızlı bir e, daralma yaşayacağız. En azından bir çeyrek böyle olacak. Fakat bu toparlanma sürecinde alacağımız ya da daha önceki kapanırken de söyledim almayacağımız kararlar, bu yeni dünya düzeninde nerede olacağımız konusunda vereceğimiz ve de vermediğimiz kararlar bizim değil, yani bu neslin değil ama en azından iki üç neslimizin e, nereye gideceğinin de yönünü belirlemiş olacak. E, bu biraz hani bu Özal dönemine benziyor. Özal döneminde de biliyorsunuz Turgut Özal işte o dönemki Thatcher Reagan, Reagan e, ikilisinin e, o işte neoliberal politikalarına e, dünyada yayma döneminde onların yanında yer almış ve Türkiye biliyorsunuz işte ondan sonraki hikayeyi biliyorsunuz. Ekonomide konverti, e, paramız convertible oldu ve daha sonra dünya sistemine entegre olduk. Şimdi dünyadaki hangi sisteme nereye entegre olacağımıza yine biz karar vereceğiz. Ee, umuyorum doğru kararlar verilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biraz ufuk turu yapmaya çalıştım. Ee, ve e, Türkiye'nin bu yeni dünya düzeninde ister ismini adalaşma deyin, ister, ister bölgesel e, işbirlikleri deyin, yerini bulacağını düşünüyorum. E, ve görece avantajlarımız olduğu olmakla beraber bu avantajlarımızı kullanmamız için de biraz çaba göstermemiz gerekiyor. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda buluş, buluşmak üzere.